Şu anda.
Şu an ben bir yandan yayın izliyorum ya, ondan herhalde.
Ha, doğrudur.
Başlatıyorum. Güvenlik duvarınızı, antivirüsünüzü, alttaki programları, torrenti, YouTube'u, artı on sekizleri hepsini kapatın hadi.
Başlattı ha.
Abi bana Neoratt geldi. Yine bu kez alırsın.
Lan oğlum S F X geldi lan bana.
Güzel turnuvaydı. Eline sağlık. Beleş strateji oyununu denedim mi? Hangisi? Benim oyunların hepsi beleş olduğu için hangisi olduğunu <laughs> şey ettiremedim fazla.
S F X neredesin?
Arap geliyor bu sefer ya.
Bir kere girdim baktım. Ona bir ara böyle sabahtan girmek lazım ya.
Lan oğlum S F X denk geldi bana. Ne diyor şimdi Neco?
Tabii canım. Kesinlikle. Onur'a çok katılıyorum.
Ah gene.
Civilization altı bilmiyorum.
Ya S F X sen geldin karşıma da keşke gelmeseydin de başkası gelseydi.
Bana yine Neco geldi ya. Ama bir de Arap'la gidip geliyorum bu sefer.
Başladı mı? Kim?
Arap'la geldiğim için alacak yani.
Benim rakip kim?
Hem de fena alacak.
Aa, sola geldim ben de.
Ha, bana denk geldi.
Bir şey diyeceğim, adamı bile ben seçmedim ha.
Otomatik seçti galiba, bilmiyorum.
Aynen. Tuvaletteydim diye. Yoksa bu leopar desenli şeyi hayatta giymem.
Biliyorum.
Ah bak Rage'e giriyor. Rage'e girdi ya. Neco da Rage yapar orada.
Yendin.
Dur bakalım, daha birinci round.
Siz izliyor musunuz bunu?
Bir de soldayım ya. Solu hiç sevmem biliyor musun?
Soldayım derken?
Ha. Genelde ben sağda oynuyorum da. Bu otomatik sola almış.
Ha. Ben solda alıyorum normalde. Beni aşağı doğru atsana. Dur. Dur dur dur. Ben şöyle duvara şey yapayım. Dur lan.
Ne oldu?
Ya da ben seni atayım. Dur. Duvarın arkasına geçsene. Heh, dur. Seni atmam lazım. Aşağı doğru gidelim. Tamam mı?
Dur dur. Ha. Şöyle mi?
Hı hı.
Ha.
Bir dakika.
Atamazsın ki.
Korunmasız gel bana.
Ha.
Ha tamam.
Tamam.
Güzel.
Çok güzel. <laughs> Hoppa.
Güzel.
Burada ne var? Buranın farkı.
Biraz daha aşağıdayız işte, biliyorsun.
Bir daha. Heh, güzel.
Ah. Öldük.
أقضي عليك.
<laughs> Çizgiyle de.
Great. Round four. Fight.
Oo. Şu an turnuvada kaç kişi var?
Yedi galiba.
Perfect.
Perfect'i bastım.
You win.
Arap'la aldım ya. Daha bir şey demiyorum. Bir yandan şimdi canlı yayın açtım telefonda. Canlı yayını izliyorum.
Tebrik ederim Sinan.
Ah, eline sağlık.
Eline sağlık.
Evet. Neco'yu Neco'yu canlı yayında alışımın beşincisi oluyor herhalde.
Yediyle mi devam edeyim ya?
<laughs>
Hmm.
Onur bana o remaster mısın ya?
Neco kimle oynadı?
Ha?
Özelden
Sen Neco ile mi oynadın?
Aynen Neco'yla oynadım da aldım.
veya Twitch veya daha veya ne bileyim demiyorum.
Bu kez Arap'la geliyorum ha.
To the King of Iron Fist Tournament seven.
Dikkat et. Demin de Arap'la aldım.
Şimdi ben seninle mi oynuyorum? Bakamadım kardeş.
Şu an benle eşleştin, evet.
Baba ne haber?
Ha bak geldi.
أريد معرفة الحقيقة. Round one. Fight.
Sinan bu sefer ciddiye alarak oynuyorum oğlum. Yani her zamanki gibi oynamıyorum.
Goku'yu yendim.
Tamam, olması gereken bu zaten. Ya. Devam.
أقضي عليك.
Akti aleyk.
انتهى أمرك. K.
Yallah.
Yallah Arabistan'a.
Round two. Fight.
Habibi. Habibi.
Ben de ciddiye alıyorum, kusura bakma.
Habibi sakin. Hadi be. Habibi dur Habibi. Gel. Bak tuttu ya.
Arkadaşlar Luko'yu yendim şu anda.
Of, onu yedirdim ya.
Kimle yendin? Şeyle mi? Heihachi'yle mi? He, he, he.
Yok.
Kazuya mı?
Lavla.
<laughs> Ya o herkesin jokeri olmuş ya.
Arap Arap Baharı yaşıyoruz şu an.
Turnuva insan insanlıktan çıkarıyormuş arkadaş. <laughs>
Haydi geçmiş olsun.
Hadi başarılar.
سعيدا بهذا
Sağ olasın. Moruk ben turnuvalarda biliyorsun yani. <laughs> Çok ciddiye alıyorum.
<clears throat> Babam çıksa affetmem diyorsun.
<laughs> Aa, Dombili geldi ha.
Ne bu? Borderline'le beni eşledi.
İlk defa. Dombili'de şimdi bir sıkıntı çıkabilir ama. Dombili hiç oynamadım. Dombili ile oynayan var mı aranızda?
Var.
Yok ben öyle.
Adam çok iyi.
Hadi ya. Ulan gittik Şahin'i seçtik ya.
Ne oynuyor? Kimle?
Fakuram'la oynuyor adam var ya.
Bilsem Feng'i alırdım yani.
Çok iyi.
Fakuran mı? Tamam.
Fakuram Fakuram
El Fatiha, Azize ruhuna.
Hı hı.
Vay Borderline.
Fakuram almamış ama şeyi almış bak. Neydi o karının ismi? Kasumi. Kazumi'yi almış.
Hmm.
Kazumi ile iyi oynuyorsa Overlord diyor. Çok fena dayak yiyeceğiz demek.
Burada olup benim Discord'da olup aynı zamanda Tekken oynayan ve Tekken yedi grubunda olmayan var mı?
أتظن أنك تستطيع هزيمتي؟
Var.
Oraya bir bakın isterseniz. Tekken yediyi alıyorum. Tekken yedi oynayanları.
Ya ben Discord grubuna girdim ya.
Sadece Tekken yedi ama başka oyun değil.
Aa, çok fena dayak yiyeceğiz.
Herhalde herkese aldım ya.
Borderline da coştu.
Oo, bu bayağı pro ya. Bu kızla bu kızın dövüş şeyini tam bilemiyorum. Abi salmıyor ya. Salmıyor, ciddi ciddi salmıyor şu an. Bütün tuşlara <laughs> bastı.
Tekken yedi ben de indirmiştim ya. Ben de aynı şekilde Tekken'i öyle aldım. Volkan! İkinci
Right.
Şu an
açık oyunu açmadın.
Helal.
kepaze etti ya bayağı.
Basıyorsun tuşlara.
Ben de laf öğreneyim ya. Kenarda dursun. <laughs> Kötü günler için.
Ben de e, ciddiye aldım ya.
Bak bak, en ufak bir komboyu kaçırmıyor ya.
Ha, sizin maç Twitch'te.
Oha.
Dur bakalım.
Oha. Oha be birader ya.
Helal be.
Sen Şahin mi aldın?
Losers'a geçtim.
Welcome aramıza hoş geldin.
<laughs> Kaybedenler kulübüne geldim.
Güzel kozum bu ha.
En iyi adamını al. Ondan sonra.
Ha, şimdi Barış Gümüştaş, onun oynadığı bir tane Jin var ama çıkmış galiba oyunda. Oyun donacak galiba.
Hmm,
Tamam, bir turnuva daha yaparız ya.
Ne oldu lan?
bir turnuva yarım saat
Okey, bir turnuva daha yapıyoruz ondan sonra.
beklemesiyle bitti herhalde şu an.
Haydi.
Aa, ulan ya.
Herkes şeyini resetlesin.
Gelmiş miydi ya? Tamam, bir turnuva
Neyini?
Tamam, zaten atıyormuş, atmış. Ben de bazen turnuvada takılınca mecburen oyunu resetliyorum da.
yapıyoruz.
Hmm.